bin dokuz yüz yetmiş yedide Taksim Meydanı'nda katledilen otuz dört arkadaşımızı saygıyla anıyorum. bir Mayıs'ta aslında bütün işçilerin ortak e, talepleri e, düşük ücretlerdir. Artı iş kazalarının önüne geçebilmesi için gerekli bir çalışmanın başlatılmaması. E, bunun için işçi arkadaşlarla alanlarda olacağız. Hak gaspına uğrayan bütün işçi arkadaşları alanlarda bekliyoruz. E, o yüzden bütün işçi arkadaşların ortak talebi hak gaspına uğrayan uğramalarıdır. Hem ücret hak gaspı hem de iş kazalarının, iş cinayetlerinin önüne geçebilmesi için gerekli adımın atılması gerekiyor. Bütün inşaatlarda olduğu gibi bu çalıştığımız inşaatta da finans merkezinde çalışıyorum. İş cinayetleri çok çok fazlasıyla oldu. Gereken önlemlerin alınmamasından kaynaklı. Ya bir Mayıs işçilerin, emekçilerin sesini duyurmak için e, güzel bir ortam oluşur. Eğer işçiler güçlü bir şekilde dayanışmayı gösterip alanlarda sesini yükseltebilirse taleplerin karşılaşacağına inanıyorum ben. Ben hak gaspına uğrayan bütün işçi arkadaşlarımı e, kendi seslerini duyurabilmesi için bir Mayıs'ta Kadıköy'de e, alanda görmek isterim. bir Mayıs'ta bütün işçi ve emekçi arkadaşları e, davet ediyorum. Hep birlikte sesimizi yükseltelim arkadaşlar. Omuz omuza mücadele etmeye devam edelim.
Herkesin İşçiler Bayramı kutluyorum. İşçiler Bayramı ezilen insanların haklarının yenilmemesi için yani elimizden geleni yapıyoruz. Yani onların önlenmesini de isteriz her zaman. Daha düzenli bir iş için. Yani o hak, haklarını aramaları için elinden gelenlerini isteriz yani işçilerden. Sendikalaşmaya girmeleri iyi, hoş, güzel olur. Şu an ben hakkımı ararken benim arkamdan durmaları güzel olur. Mesela arkadaşımın arkasından durmaları iyi olur. Hakkını arayınca hakkını zaten verilmiyor. Direkt atılıyorsun. Hak, hak, hukuk neyse herkes kendi hakkını aramak için or- or- orada onları görmek isteriz yani. Kadıköy'de düzenlenecek günü herkes davet ediyorum. Haklarını korunması için. Bekliyoruz.
Buradaki sorunları geçenlerde, daha doğrusu dün burada hakkımızı bir, bir aradık, tamam mı? Hakkımızı savunduk. Bizi e, şöyle dedi ki belirli kişiler dedi işte anahtarcı falan dedi şey çıkar, çıkabilir dedi. Anahtarcılar falan dedi değiştiremeyiz dedi. Mesaiye dedi onlar kalacak. Ekstra mesai çıktığı zaman. Ondan sonra su sıkıntıları var. Yatak sıkıntılar var. Onlar biz söyledik. E, diyor daha gelecek. Ya hijyen sorunu aynen. Ondan sonra birkaç defa yani söyledik ama sonradan yavaş yavaş düzelmeye çalışıyor yani. Yani yatak konusunda da desem e, iki ay falandır bekliyoruz onu. Ya vallahi hak yani herkesin yani herkesi davet ediyoruz. Gerçekten de bir Mayıs'ta işçiler günüdür mesela. Herkesi Kadıköy'de beklemek çok iyi olur yani.
Çok güzel olur yani hak hak yani haklarını savunsa da yani hiç kimse her konuda haklısın yani işçilerin. Burada sonuçta çalışıyorum. Gurbette çıkıyorum. Kaç kilometre yola gelmişsin. Ben Urfa Siverek'ten geldim. Ailem orada. Ben ben ailemden uzak kaldığım için ben burada hakkımı savunmazsam, o hakkını savunmazsa olmaz çünkü bu. İş yürümez çünkü. Ha, şimdi de e, arkadaşlarıma buradan sesleniyorum. Arkadaşlarım da bir Mayıs'ta yapılacak işçi kardeşlerimi herkesi Kadıköy'e davet ediyoruz.
Abi de elektrikçiyim. Güven yok elektrikte yani. Her, her şeyden yani sorun yaşıyoruz. Yani yemek dersen, parasından dersen, yani parayı geciktiyorlar. Her şey, her sıkıntı da var ha yani burası. Böyle de diyorsun hani işçilik falan ya olur ya. Yani onlar çok bir diyorlar ki çalıştırmanız zorunda. Ha diyor ki yömiyeni sayılıyor, sayılıyor ama yömiyeni de vermiyorlar. Ben kaç kere o şeyle formellerle konuştuk. Diyorlar ki sayılıyor, veriyoruz. Ama baktık hesaba gelince ay başı geldiğimiz zaman hesaplıyoruz parayı. Eksik bir gün değil, iki günü değil, üç, dört, beş gün eksik. Ha, konuştuğun zaman diyorlar ki bez kesmesi, bunu kesmişiz, bunu yapmışız, bunu etmişiz. Yani nerede bakarsan iki milyar, üç milyar kesiyorlar. Çok çok şikayet yani mahkemeye vereceksin. Diyecek, aa ben ayın on beşinde gideceğim, çıkış alacağım. Neyden? Zorunludur, üç ay diyorlar ki zorunludur burada M Y K almak için. M Y K'ya kendi hakkıyla girmişim. Ha, kendi hakkıyla girdikten sonra diyorlar ki sen tamam kazanmışsın, biz zaten bunu çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra diyorlar ki üç üç ay burada kalman lazım. Niye? Ya da üç ay kalmazsan on bir milyar kesmen, kes, kesiliyor. İşçileri herkesi davet ediyoruz Kadıköy'e.
İşi yekular yaşasın bir Mayıs, yaşasın bir Mayıs.